Türküler ve Hikayeleri. Seslendiren Muharrem Karaoğlan. Efendim, bugünkü türkümüz Cöf lan Cöf. Hayda diyeceksiniz şimdi, bu da nereden çıktı? Aslında bu Denizli Acıpayam Gaysar ya da Yeşilyuva kasabasında olması gereken fakat olmayan bir düğünün ardından yakılmış, tarafımdan yakılmış acizane bir türkünün hikayesi. Çarşamba gün Karahöyük pazarından alınan koca erkeç tekbirlerle bahçede kesildi. Bir parmak kan damadın ve sadıcın alnına sürüldü. Perşembe öğle namazından sonra gıratın üstüne rengarenk kilimlerden dokunmuş heybenin iki gözüne keşkeklik buğday doldurulup cemaat ile birlikte pazar yerinin oradaki dibek taşına gidilip gır gır şamata dövülüp keşkeklik buğday hazırlandı. Keşkek dövenlere bahşişler dağıtıldı. Aynı gün uzak yakın bütün konum komşu 4 kasa dükkan lokumu ile okuntu dağıtıldı. Dağıtılan birer lokum olsa da adı okuntu işte. Evin bahçesine ayakkabıcı dükkanlarından toplanan fazla sandalyeler dizilip bir çadır kuruldu. Cuma'yı namazından sonra bahçeye tam 7 kazan yemek vurulup cümbür cemaat koşuşturmaca akşama düğün yemeğine davet edilen cami cemaatleri, kahvehane müşterileri, yakın köylerden gelecek misafirler telaşla beklenirken uzaktan davulun, klarnetin sesi duyuldu. Oynaya oynaya gelen kasabanın gençleri ve damadın arkadaşları nara atmakta. Cöf lan cöf! Damat Sadıç'a sordu. Bizim oğlan Yakup'lan kahvedeki çaylan parasını vermedin mi? Verdim verdim ya, vermem mi hiç dedi damat. Öyle ya, saz ekibi düğüne gelince kasabanın en altındaki kahvanenin dışında, yani Yakup'lan kahvesinde toplanırlar. Bunlar genellikle zurnacı Ahmet, klarnetçi Ali, davulcu Veli, bağlamacı Cümbüşçü. Ekip tamam olunca düğün sahipleri ve ona iştirak edenler çala oynaya düğün evinin yolunu tutarlar. Cuma akşam namazına yakın yemekler pişer. Sini sini dörder beşer kişilik sofralar camiden çıkan, yatsı namazına gitmeden önce topluca yemeğe gelen davetlilere yemekler ikram edilir. Daha sonra caminin hocası dolayısıyla hem yemek duasını hem de düğünün duasını yapar. O saatten sonra da eğlence başlar.
Gündüz gelen sazların içinde ince saz denilen bağlama, cümbüş, darbuka, bazen keman ve baş saz artık klarnetçi alem mi? Sabaha kadar döktürürler de döktürürler. Odunluğa saklanan kasalardan artık kim ne içecekse az çok birer şişe birer şişe verilir. Gece yarısına doğru eğlence tam doruğa ulaşır. Herkes evinin yolunu tutar, yolda başlar naratmaya. Cöf ulan cöf! Henüz yatmamış olanlar kimin düğünü var acaba diye ya tahtalıklara çıkıp şöyle bir bakarlar, ayık birini bulurlarsa da sorarlar. Düğün kimin evladım? Bizim arkadaşın teyze, sıra bende bende, cöf ulan cöf. Ay deli mi ne, ödümü kopardı kör olasıca diye kadınlar içeri gider. Cumartesi kasabanın pazarıdır. Düğün evinin kapısına saz ekibi dizilir, başlarlar çalmaya. Hem pazara gelenler şöyle bir uğrayıp düğün evine hediyesini bırakır, ardından yemeğini yer. İki de çalan davulcu zurnacının önünde iki harmandalı bir tavas zeybeği oynarlar, hayırlı uğurlu olsun deyip çekip giderler. Bunlar Kuğucak'tan, Avşar'dan, Karaçay'dan, Yatağan'dan gelen konum komşudur. Bir de damadın yakınları ve arkadaşları pazar yeri dağılıncaya kadar hep orada dururlar. Gelenlerle beraber mutlaka oynarlar. İkindiye yakın yeterince toplanan düğüncüler kız evine oynamaya giderler. Kız evinin bahçesine kadar çala oynaya gider. Yollarda harmandalı zeybeği molası verilir. Yayan olarak kız evine varılır. Kız evi gelen misafirleri mevsimine göre artık ikramlarıyla ağırlar. Yiyen kalkar oynar, yiyen kalkar oynar. Derken arada korsanlık yapıp çaktırmadan içenler de başlarlar nara atmaya. Cöf lan cöf diye. Bir saat sonra damadın evine dönülür, yatsıya kadar eğlence devam eder. Bu sefer kına yakmak için kadınlar birkaç erkekle beraber kız evinin yoluna tutarlar. Bazen kına gecesinde çalıp söyleyecek çalgıcı kadınlar, defçi kadınlar da bulunur. Kimse yoksa giden kadınların içinden bir tanesi kocaman bir çamaşırdan, çamaşır yıkanmak için kullanılan bakır leğen ters çevirir ve bizim oralarda meşhur olan kadın oyunu cıkkam cıkkadam cıkkam cıkkadam diye bir oyun vardır. Başlarlar, bakır leğen göçünceye kadar, parmaklar şişinceye kadar çalınır. Çimşir kaşıklar kırılıncaya kadar oynanır. Gelir kına faslı. Artık derinden yanık yanık bir tanesi başlar türkü söylemeye. Gelini ağlatmak artık elzemdir.
Ak elime al kınalar yaktılar, kaderim yok gurbet ele attılar. Acıpayam'ın dağında, Kumavşar'ın yolunda, cümle alemin dilinde muhtar mı oldun Kezban yenge? Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar, aşırı aşırı memlekete kız vermesinler. Türküler peş peşe sıralanır, kına yakılır, gelinin gideceği ev, aha bir mahalle ötesi de olsa yine de ağlanır. Oğlan evine dönülür, gece yarısına kadar eğlenceye devam. Pazar günü sabahleyin erkenden saz ekibiyle beraber yine çala oynaya belediye binasının oradaki o koca kavağın dibine gidilir. Damadın hazırladığı okkalı bir horoz birinin eline tutuşturulur. Orada orta yere dikilir. Düğüne katılan gençler kimi eşofmanıyla, kimi günlük giydiği elbisesiyle kasabanın en altına inerler. Genellikle bu Yakuplan kahvenin hizası civarında olur. Sadıcın işaretiyle birlikte başlarlar koşmaya. Kıran kırana bir soluk soluğa geçen yarışı izlemek için bütün kahve müşterileri, dükkanlar, evler dışarı çıkıp alkış tempo tutup destek verirler. Seyircilerin içinde bir de sevdiği kız olan varsa artık onu tutabilene aşk olsun. Horozu kapar, bahşişi de alır, keyifle bağırır. Cöf lan cöf. Öğle vakti heyecan doruktadır artık. Önceleri Kara Halil amcanın o meşhur kıratı getirirken gelini çağa uyulup bizim fırıncının 56 model Chevrolet süslenip püslenip kaputunun üstüne de kırmızı kurdelelerle bağlanan gelin bebeğiyle düşülür yola. Önde Türk bayrağı uzun boylu bir tarafından vakurla taşınır. Ardında saz ekibi, gelin arabası ve düğün cemaati. Çala oynaya yaya olarak kız evine giderken birkaç yerde durulup damat arabadan indirilir, oynatılır. Sadıç oynar, arkadaşlar oynar, cofların artık ardı arkası kesilmez. Al yazmam dalda kaldı, aman gözlerim yolda kaldı. Gelin anasının evinden alınıp bu sefer kesin güzergah olarak belirlenen yerlerden, kasabadaki Yaka Mahalleden, Hayradinna Mahallesi'nden, Cumhuriyet Meydanı'ndan yol tutulup damadın evine gelinir. Cami imamı da düğünden sonra amin der ve dua eder. Gelin arabadan duayla eve çıkarılır. Gelin eve çıkarken üstünden buğday, şeker, ortası delikli akide şekerler vardır. Onunla beraber atılır. Gelinin dili tatlı olsun diye buğday atılır, bereketli olsun diye.
Damat Sadıç ve arkadaşları sazları yolladıktan sonra kasabanın mesire yerlerine yemeğe gezmeye giderler artık. Bizim orada damada sadıç mutlaka vardır. Sadıçlar da genelde yeni evli veya yakın zamanda evli kişilerden damadın en yakınlarından birisi olarak seçilir. Damat sadıç camiye giderler. Camiden sonra ise evli evine, köylü köyüne. Şimdi bunu niye anlattım? Geçenlerde Acıpayam Radyosu'nda bir DJ arkadaşımız Sabit diye birisi, bu neslin son örneklerinden biri, sürekli türkülerin arasında cöf ulan cöf diye bağırırken benim de anılarım depreşti, yıllar öncesine kaydı. Hatıralarda kalıp olmayan bir düğüne götürdüm sizleri. Yanımda o arkadaşı da cöf ulan cöf. Sizi bir yerden gözüm ısırıyor. Sanki siz de orada mıydınız ne?
Efeler meydana dizildi, kartal gibi süzüldü of. Efeler de meydana dizildi, kartal gibi süzüldü of. Davulda zurna çalıyor, kız anası üzüldü. Davulda zurna çalıyor, kız anası üzüldü. Cöflende cöf diye diye geldik gelin evine. Çalın da düğün şenlensin, kınalar yakın geline. Geldik gelin almaya, keşkek gelsin sofraya. Geldik gelin almaya, Keşkek gelsin sofraya. Davulda zurna çalarken efeler çıksın ortaya. Davulda zurna çalarken efeler çıksın ortaya. Cöflende cöf diye diye geldik düğün evine. Çalsın davulla zurna, altını takın geline. Çıktı gelin alayı, önde gider bayrak. Çıktı da gelin alayı, önde gider bayrak. Sazlar zeybek çalarken bası da verdik narayı. Sazlar zeybek çalarken bası da verdik narayı. Cöflende cöf diye diye vardık düğün evine. Allah mesut eylesin bizim düğün seneye. Cöflende cöf diye diye vardık gelin evine. Allah mesut eylesin bizim düğün seneye.